Evet, bu arada kentimizde iklim krizine karşı ortak çözüm arayışları da güçleniyor. Daha güçlü bir Eskişehir için Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile Tema Vakfı'nın işbirliğinde yürütülen iklim krizine karşı Güçlü Eskişehir projesi kapsamında bir panel düzenlendi. Haller Gençlik Merkezi'nde düzenlenen Kentler, İklim ve Toplum Eskişehir Perspektifi paneli Eskişehir halkının yoğun katılımıyla gerçekleştirildi.
Bugün burada Eskişehir'in geleceğini doğrudan ilgilendiren iklim değişikliğiyle mücadeleye yeni bir bakış açısı ve değerlendirme fırsatı bulacağız.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve Tema Vakfı işbirliği ile yürütülen iklim değişikliğine karşı Güçlü Eskişehir projesi kapsamında düzenlenen Kentler, İklim ve Toplum Eskişehir Perspektifi paneli Eskişehir halkının yoğun katılımıyla gerçekleşti. Haller Gençlik Merkezi'nde düzenlenen panelde şehrin iklim değişikliğinin etkilerine karşı nasıl daha dirençli hale gelebileceği konuşulurken, bilim temelli çözümler ve toplum merkezli yaklaşımlar ön plana çıktı. Halkın yoğun katılımıyla gerçekleşen panel, Eskişehir'in iklim değişikliğine karşı bilim temelli, katılımcı ve ortak akılla şekillenen yol haritasının güçlendirilmesi adına önemli bir adım olarak değerlendirilirken, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve Tema Vakfı başta olmak üzere tüm paydaşlar, iklim eyleminin ancak toplumla birlikte mümkün olduğunun altını çizdi.